Kuyum Haber'den herkese merhaba. 6 Şubat büyük felaketinde 11 ilimiz etkilenmişti Kahramanmaraş merkezli depremde ve tabii ki bu üzücü deprem pek çok canımızı bizden kopardı. Çok zor günler geçirdik hem biz hem tabii ki deprem bölgesindeki esnaflarımız, orada yaşayan vatandaşlarımız daha da zor günler geçirdi. Yavaş yavaş artık yaraları sarmaya çalışıyoruz. Tabii sizi o günlere götüreceğiz üzülerek ama tabii bir olay yaşanmıştı. Özellikle sektörümüzü de yakından ilgilendirmişti. Günlerce konuşulmuştu. Enkazdan çıkan kemerler, yaklaşık 78 kilo bir enkazdan altın kemer çıktığı söylenmişti. Bu kemerlerin kimin olduğu uzun süre konuşulmuştu. O günlerde belki de çokça konuşulan konulardan bir tanesi olmuştu. İşte bu merak edilen konu, tabii depremin üzerinden bir süre geçti ama bu merak edilen konuyu netlik getirmek istiyoruz. Çünkü kemer ustası Ali Güvenen ustamızla ilk kez konuşacağız. O kemerler işte Ali Güvenen ustamızındı. Ustam, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Tabii öncelikle ustam sormak istiyoruz. Şimdi o günlere gideceğiz. Tabii sizi de üzeceğiz ister istemez, biraz o günleri yeniden hatırlayacağız ama şimdi öncelikle nasıl oldu o günlerde bu olay yaşandığı zaman? Tabii bir deprem yaşamıştınız. Öncelikle onu soralım. Deprem sizi nasıl etkiledi?
Depremde biz ilk günde iş yerlerinin yıkıldığını duyduk. İş yerimize gittik. Baktık iş yerleri falan yıkılmış. Ama akrabalardan çok ölülerimiz olduğu için onların acısıyla bir şey yapamadık. Önce bizim binanın üzerinde 3 kat ev vardı. Önce çıkacağını zannetmedik. O evdeki ölüler çıktı. 60 kişi kadar sitemizde ölü çıktı.
Allah rahmet eylesin.
Ölüler çıktıktan sonra Allah rahmet eylesin. Onlar çıktı, onları kaldırdılar. Ondan sonra biz enkazı kaldırmaya başladık. Hem devletimizin şeyiyle hem özel operatörlerle. Çıkmaya başlayınca bizim dozer operatörü bunları kameraya almış hepsini. Yani TikTok'ta paylaşmış. Bizim haberimiz yok tabii. Biz orada o şekilde çıkanları ne çıkarsa o anda da yani çok zor bir durumdaydık yani. Hem maddi bir şekilde ne çıkarsa işte hurdaya satarız, şunu yaparız, bunu yaparız derken haberler gelmeye başladı. Bir anda benim haberim bile yok yani o çıkan kemerlerin kameraya alındığından haberim yok. O esnada telefon trafiği artmaya başladı. Türkiye'nin her yerinden. Ben de 17 yıllık kemerci olduğum için beni Akif Zabun olarak şey yaptılar. Akif Zabun Pentapark sitesi yıkıldı diye şey yapmış. 78 kilo altın diye. Orada 20 bine yakın bijuteri kemer vardı, emitasyon.
İşte o kemerleri çıkarttık. Sağlamlarını sattık. Malzemelerimizden sağlam olanları çıkarabildik. 40 gün enkazda çalıştık. Olay sonra altına döndü. Biz o altına dönünce altını bir türlü emitasyona çeviremedik. Yani ne kadar kendimizi anlatsak da bir türlü çeviremedik yani öyle kaldı. Ben de hiçbir yayın kuruluşunu aramadım. Beni aradılar. Röportaj yapalım dediler. Vallahi ben hiç kimseyle de görüşmedim. Kendi kendime şey yaptım yani. Çünkü yalan haberin peşinden bir türlü düzleyemedim yani yalan haberi.
Hı hı. Yani şimdi ustam sizin iş yeriniz tam olarak neredeydi? Maraş'ın neresindeydi o yıkılan bina?
Maraş'ın çarşısında Aras Galeriya vardı.
Hı hı.
5 katlı Aras Galeriya. Onun birinci katındaydı. Orası komple yerin altına girdi.
Orada herhalde diğer kuyumcu esnaflarımız da var mıydı sizden başka binada?
Sitemiz. Kuyumcu esnaflarımız vardı ama çoğunlukla kuyumcu kente taşındılar. Biz de bijuterici olduğumuz için biz taşınmamıştık. Çoğu gittiği için o yönden kuyumcularımız için iyi oldu bir yandan. Kuyumcu kent de yıkıldı ama tam yıkılmadı. Duvarları yıkıldı Kuyumcu kentin.
Hı hı. En azından.
Orada komşularımız da vardı, kuyumcular da vardı sitede.
Hı hı. Tabii söylediğimiz gibi öncelikle hayatını kaybedenlere rahmet diliyoruz. Yakınlarına da sabırlar diliyoruz tabii ki.
Allah rahmet.
Bununla birlikte ustam tabii o günleri biraz anlattınız ama bir anda haberler çıktı, yayıldı. 78 kilo altın çıktı diye. Siz diyorsunuz ki ben özellikle bunu düzeltmeye çalıştım o günlerde ama sesimi duyuramadım diyorsunuz herhalde.
Evet. Bizim ürünlerimiz zaten hepsi altın kaplama. Aynı altından ayırtmak çok zor. Mecbur yani o da altın gibi göründü. Biz de onları çantalara doldurduk. Orada çıkanları. Yani haber bir anda büyüdü gitti.
Bir anda yayıldı.
Der ki milyonlar tıkladı yani. Yayıldı. Evet.
Evet. Diyorsunuz ki yaklaşık oradan çıkan 20 bin lira TL civarında mı bir değeri vardı sizin çıkarttığınız ve onlar ha, 20 bin adet kemer.
20 bin adet kemer.
Evet.
20 bin adet.
20 bin adet kemer.
Stok yaptık, hazırladık. Sezonda satarız diye.
Hı hı.
20 bin adet de işte 10 milyon gibi falandı.
Hı hı.
Hayırlısı yani.
Özellikle tabii onların bir kısmını diyorsunuz satabildiniz. Bir kısmını şey mi oldu? Özellikle hurda mı oldu onlar? Çıkan kemerler.
Onlar zaten çok az bir şey çıkartabildik. Yani 2000 falan çıkarabildik. Çoğu da kayboldu. Ya zaten o kemerlerin çıkması çok zordu. Binalar birbirine girmiş. Kepçelere yüklendi, kamyonlara yüklendi. Enkaza gitti onlar da.
Hı hı. Tabii oldukça tabii zor günlerdi. Peki ustam tabii o zaman düzeltemediniz olayı, öyle kaldı. İlk kez de açıklıyorsunuz. İlk kez bu konuyla ilgili siz konuşuyorsunuz. Medyaya, Kuyum Haber'e konuşuyorsunuz. Ustam şeyi de soralım. Peki depremden sonraki süreçte neler yaşadınız? Şu an işler normale döndü mü? Neler yapıyorsunuz? Onu da sormak isterim.
Depremden sonra çok zorlandık. Ayağa kalkmamız, yani bir anda hiçbir malzememiz kalmayınca geri iş yerini açmayı hiç düşünmedim. Ondan sonra ufak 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 esnaflarımızın da müşterilerimizin de destek olan oldu. Para olsa malzeme bulamadık. Yani Türkiye'nin çoğu yerinden malzeme toparladık. Gene geri 3 ay içerisinde geri iş yerini açtım. Geri başladım. O sene güzeldi işler. Ama çok zorlandık. Bugünümüze şükür. Allah'ım bir daha kimseye göstermesin böyle bir durum.
Amin amin diyelim. Tabii çok büyük bir felaketti. Ustam şu an itibariyle diyorsunuz ki çalışmalar devam ediyor. Biraz isterseniz sizi de tanımak isteriz. Ne zaman başlamıştınız mesleğe? Kaç yıldır sektördesiniz?
1986'da kuyumculuğa başladım çırak olarak 11-12 yaşında. 2007'de kemer işine başladım. Bijuteri işine bir iflas yaşadım. Elimdeki altınlar falan kalmayınca bakırla, gümüşle bu kemer işine başladım. 2007'den bu yana devam ediyorum. Şu anda da devam ediyorum yani.
Hı hı. Şimdi ustam arkanızda kemerler var. O arkanızdaki kemerler özellikle onlardan da biraz bahsedelim.
Evet.
Enkazdaki kemerler benziyor muydu arkanızdaki kemerlere modeller olarak, model olarak?
Bunlara benziyor da arkamızdaki kemerler. Genelde bunlar biz altın kaplama yapıyoruz. Şu anda da piyasada en iyi şekilde ben yapıyorum yani kemer işini. Bazen şey yapıyorum yani kemerleri yapıyorum, hazırlıyorum. İlk günler deprem falan olur diye yine o psikolojiyle ya dedim bunları arabaya mı koyalım, ne yapalım? Biten kemerler deprem olursa arabada durur falan, o şekilde şey yaptık. Yani onu atamadık bir türlü o psikolojiyi.
O psikolojiyi hala diyorsunuz atamadınız. Tabii zor bir süreç. Çok zor bir süreçti.
Bazen çok kemer yapıp kenara koymak istiyorum. Yani deprem olursa diyorum. Yani böyle bir şeyi atamadık. Yani bunu atabileceğimizi de zannetmiyorum yani.
Evet. Oldukça zor bir dönem. Ustam o bölgede herhalde sizin kemerleriniz çok, o bölge seviyor altın kemeri.
Çok zor.
Herhalde daha çok çevre illere mi, nerelere satıyorsunuz kemerleri?
Doğu bölgesi, Güneydoğu, Doğu bölgesi Kahramanmaraş'ta çok az gidiyor yani. Ama burası üretim merkezi olduğu için, biz kuyumculuktan gelme olduğumuz için kuyumcuların elemanı, sistem buna müsait. Burada üretim yapıyor. Yani buradan başka yerde üretim yapmak çok zor.
Evet.
Buradan biz Doğu'ya, Balkanlara, Irak, İran, Balkanlara çok satıyoruz.
Ha, yurt dışına da ihraç ediyorsunuz.
Doğu bölgesi, Hakkari, Van, Urfa, Şanlıurfa, yurt dışına da gidiyor, evet.
Hı hı.
Bütün bölgeye gidiyor.
Evet, çünkü o bölgede özellikle altın kemere çok büyük ilgi var. Tabii herhalde normal altın kemerle sizin imitasyonlar arasında da ciddi bir fiyat farkı vardır herhalde.
Evet. Evet. Altın pahalandıkça bizim işimiz artıyor.
Hı hı.
Çünkü altının gramı 2600 lira oldu. Bizimkilerin tanesi 1000 lirayla 1500-2000 lira toptan fiyat.
Hı hı. Evet. O bölgede düğünlerin olmazsa olmazlarından bir tanesi altın kemerler.
Evet, evet.
Ustam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun. Benim sorularım bunlardı. Var mıdır sizin eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim. Bize piyasaya aydınlanır inşallah bu röportajla.
Hı hı.
Çünkü çok gıybet eden oldu, çok küfür eden oldu. Yani bunların peşine düşmek de şey oldu yani. Kimseye de anlatamadık. Kimisi mesajlarda işte o kadar altını biriktirdi, öldü gitti, bilmem ne. Ya bu kadar eline alan telefonu herkes her şeyi konuştu. Bazen sabahlara kadar bu şeylere takip ettim. Canım çok sıkılıyor. Yani bilen de konuşuyor, bilmeyen de. İnsan bir konuşmadan önce bir yani bir araştırır veyahut da bir düşünür yani bu kadar çanta çanta kemer kim ne yapacak? Yani kemer bijuteri 1000 tane satılırsa altın kemer 2 tane satılır. Fazla satılmaz yani. Ama herhalde herkes ağzına alan, herkes konuştu yani. Konuşmayan olmadı.
Maalesef ustam o bir anda sosyal medyada falan herkes ağzı olan konuşuyor derler ya. Maalesef siz de herhalde öyle bir olay yaşadınız. Bir de o zor günlerde bir yandan da bunlarla uğraştınız yani.
Evet. Tabii yani çok patavatsız konuşan, ağzını bozan, küfür eden, ya ölmüş de olsa bir insan, yani bunlara gerek yok. Ya bunu hepsi altın olsa bile yani adam kazanmış misalen. Ama bu kadar altın olmaz yani.
Evet.
Binlerce, on binlerce altın kemer bugün ton eder. 10 ton, 10 ton altın eder yani.
Evet, evet ustam. Ustam çok geçmiş olsun diyelim. Söylediğiniz gibi bir daha Allah kimseye de göstermesin.
Teşekkür ederim.
Çok büyük bir felaketti, zor bir felaketti.
Amin inşallah.
Siz de hem bir yandan felaketle uğraştınız hem bir yandan maalesef bu dedikodularla, söylentilerle uğraştınız. Çok geçmiş olsun diyoruz. Evet, özellikle tabii 6 Şubat depreminde hem Maraş'ta hem çevre illerde çok zor günler yaşanmıştı. Pek çok can kaybımız var. Tabii o günlerde kuyumcu esnaflarımız da zor günler geçirdi. Onlardan bir tanesi de Ali Güvenen ustamızdı. Ve bir yandan tabii ki canıyla uğraşırken kelimenin tam anlamıyla diğer yandan da söylentilerle uğraşmak zorunda kaldı. Enkazdan çıkan kemerlerle ilgili de ilk kez bir açıklama yaptı.
Ve o konuyu da aydınlatmış olduk, size aktarmış olduk. Bir kez daha Ali Güvenen ustamıza teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.